Selamlar, ben Semih. Çoğumuzun en sevdiği oyun modu geldi arkadaşlar. Ve şöyle söyleyeyim. Yani asıl Clash Royale'in kendisi bu olmalı. Çünkü yüzde yüz adaletli, işte rakibi maçtan önce bile yenebiliyorsunuz. Seçimleriniz çok önemli. Oyun zekası çok önemli. Ve kendi seçtiğiniz desteğiyle oynuyorsunuz. on sekize bir gidiyoruz arkadaşlar. Merak ediyorum bugün nasıl maçlar geçecek. Yine mi Goblinstein yok ya? Arkadaşlar ilk seçim bizde, bir de Goblinstein olsaydı tadından yenmezdi de neyse, yapacak bir şey yok. Tomruk alacağız artık. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Tabii ki de burada sakın bu arada ezbere kart seçmeyin, öyle bir şey yok. Yani rakibin destesine göre seçeceksiniz kartları. Ama ben bazen böyle başlangıçta hani bir şeyler bilmiyoruz rakip hakkında. Ben başlangıçta işte top arabası, balıkçı, tomruk, Goblinstein bunları almayı çok seviyorum. Goblinstein'i niye alıyorum? Çünkü şöyle bir şey var. Bazı dönemler Clash Royale'de hileli kartlar oluyor. Bu eskiden mesela Küçük Prens'ti, şimdi Goblinstein. Onları almak lazım. O bir kere şart. Ama onların antileri de var mesela. Adam top alabilir Goblinstein'e karşı. Neyse. Adam ne seçecek ya? Deprem olsaydı keşke var ya, topa deprem alırdık. Şimdi biz bu iki karta ne anti alalım yani? <laughs> O yüzden gene biz de birazcık böyle rakibe bir şey anlatmamaya çalışacağız yine. Deprem yoksa madem e ben de havan alayım o zaman. Havanın da antisi olmayacak o zaman. Güzel, en azından defans havan iş yapar. Sonra ne alabiliriz diye bakıyorum. Gene antisiz bir şey. Buzru alabiliriz ya. Arkadaşlar tabii ki de rakibe anti olmak istiyoruz ama bir yandan onun bize anti olmasını engellememiz lazım. O yüzden ben buzru alacağım. Bir süzdüm böyle, ne alabiliriz? Bombacı bile alamıyorum mesela o kadar aldığı için. Şimdi uçan makine alsak adam gidecek cehennem ejderi yavru ejder dolduracak. Gerek yok, şu an adam ilk hamle yapsın istiyorum. Süresi daralıyor. Oo, adam çok iyi. Var ya şu an o kadar zevk alıyorum ki şu seçimlerden. Neden biliyor musunuz? İkimiz de böyle çok iyi ilerliyoruz. Adam da bana bir şey anlatmamaya çalışıyor. Ben de ona. Ama birisi kendini belli edecek bir yerde. Vay be. Heh, ben zehir alırım arkadaşlar. Ya zehir büyüsü büyük büyü lazımdı bize zaten. Serseriliğe karşı çok iyi. Haydi bakalım. Diğer tercihimiz ne olsun? Bence madem zehiri kendimize aldık, biz Küçük Prens kendimize bir yandan da verelim. Çünkü adam ne atacak ki Küçük Prens'e? Yıldırım alsa çok pahalı kaçar Küçük Prens için yıldırım. O yüzden bence efsane gidiyoruz. Oo, adam kraliçe aldı. Adam hakikaten bir kendini iyice belli etmeye başladı. Okçu Kraliçenin antileri nelerdir genelde? Paket, keşiş, işte yıldırım. Kraliçeye karşı yıldırım alamayız şu an çünkü zaten zehirimiz var. Oo, adam binici aldı. Şimdi biniciye ne anti alabiliriz? Destemiz hızlı. E, havanımız da var zaten, durdururuz ama bence bir tane de anti alalım, garanti olsun. Ben galiba mini Pekka'yı alacağım ya. Şimdi binalarda şöyle bir negatif durum var. Binaları atıyorsunuz orada duruyor ama mini Pekka şimdi biniciyi kesecek, atağa katkı sağlayacak. Evet, hatta yüksek kupalarda böyle binalar fazla kullanılmaz bir X'teyken oyunu yavaşlatmasın diye. Şimdi ne seçebiliriz? Bence bir yakın menzil daha alalım. Bir şey değil mi? Dandik makine alacağım galiba. Neden biliyor musunuz? Karşıdaki serseri kızları keser. Bir de okçu kraliçenin özelliğini çıkarttırır. Daha iyi bir tercih yoktu bu. Daha iyi bir seçenek yoktu. Vay be.
Son kart atak kartımız olacak zaten. Balon alsak balon gitmez. O kadardı. Kraliyet devi gitmez gibi. Oo durun, köstebek, köstebek iyi gider ya. Evet, rakipte Kara Prens olduğunu biliyorum arkadaşlar. Ama Kara Prens elde yokken güzel saldırırız. Adamın son kartını. Eyvah, balon aldı. Ya ben düşündüm ki zaten atak kartı var adamın. Birincisi var. Hani neden başka bir atak kartı alsın? <laughs> Orada beklenmedik bir şey yaptı ama balonu tutarız ya bir şekilde. Küçük Prens artı havan falan yaparız. Goblin makinesine başladım. Biraz pahalı başlangıç. Umarım bu yüzden yakalanmayız. Hadi arkadaki serseri kızları vursana. Hakikaten vuruyor galiba. <laughs> Vurdu. Kuleye vuracak mı? Oo, bravo. Bir tane daha vur. <laughs> Hakikaten vurdu. Ne güzel başlangıçmış ya. Şimdi hırçınlaşıp balon basabilir diyecektim ve geldi zaten. Hasar yedi ya, birazcık agresif oynamak istiyorlar. Havanı şöyle atalım. Buzlu atacağım ya, bir tane daha vurmasın balon. Güzel. Tam ölmeden de özelliğimizi basarız. Çok güzel bir P K. Yalnız adam çok zorluyor vurmak için. beş x'i birden köprüden attı. Mini P K x'i kalmadı, o yüzden şuradan ateş şunu atmak zorunda. <laughs> Ohohoho. Efsane tomruk. O Kara Prens'i vurmasını istemiyorum. Bir de zaten karımız var ya. Goblin makinesini hak ettik bence. Arkadaşlar Clash Royale'de ve özellikle Mega Çekiliş'te en sevdiğim şey şu. Biz bunların planlamasını hepsini yapmıştık. Mesela Mini P Kk'nın sonra atak yapacağını falan hepsini konuşmuştuk. Ve ne konuştuysak gerçekten maçta uygulanıyor. Goblin makinesi oradan kuleye vurur mu? <laughs> Gerçekten arkadaşlar hiç beklemedim kartın böyle kuleyi mahvetmesi. Biz bu arada şey dışında vurduk mu yani? Biz Goblin makinesi dışında kuleye vurduk mu? Güzel de bir zehir. Evet. Serseri anti olmak için de biz zehir almıştık. Ne yaptıysak ne planladıysak seçimlerimiz sayesinde maçımız etkileniyor. Balon gelebilir. Mini P K havan hayatta kalsın, atak yapsın. Adam ateş ruhuyla ana kule açmaya çalıştı ama öyle bir taktik yok. O iskeletlerle yapılıyor. Ateş ruhuyla değil. <laughs> Evet. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Bu maçı yenersek yirmi galibiyete çıkıyoruz. yirmiye bir gidiyoruz. Ve yirmi galibiyet sonrası cidden ciddileşecek maçlar. Kalabalığa zehir. Hatta havana bence gerek yok. Gelin arkadaşlar her şeyimize girelim ya. Sonuçta inanılmaz bir karımız var. Arkadaşlar dürüst olacağım. Ben Küçük Prens'in meta'ya girdiği zamanları özledim. Yani üç x'e gayet eğlenceliydi bence.
Atak gelecek şimdi. Şöyle güzel bir havan. Bakın sonra diyecek ki ben niye kaybediyorum? Yani binici zaten vurmayacak. Köprüden atıyor biniciyi. Hadi havan kullandım diyelim. Okları niye atıyorsun? Okları niye attığını ben de bilmiyorum. Kendi de bilmiyor muhtemelen. Zehir artı tomruk kombosu kraliçeyi öldürüyor. En sevdiğim kombolardan bir tanesi. Okçu kraliçe bu yüzden önden oynamalı. Arkadan değil. Hakikaten bu adam, bu adam iyi seçim yaptı ama iyi oynayamadı sağda. Yani sağ performansı önemli. <laughs> Gene vurdu Goblin makinesi. Şaka gibi ya. Her şeyle basıyor ama bunun sonrası var yani. Net kaybetti burada. Oo, oklar da attı. Sonra rakip anti der. <laughs> Evet. E, gülüyor adam. Köprüden iki tane Goblin makinesi. Oh, bu adam burada ne yapsın şimdi? E, atmayacaktı o birinci artı balonu. Arkadaşlar şimdi yirmiye bir gidiyoruz. Ve yirmi bir galibiyet maçındayız. Artık zor rakipler gelecek. Alma alma, sakın Goblin Şen alma. Hayır ya, ilk seçim ona verdi. Ah be. E tabii ki yirmi galibiyet yukarısında oynuyoruz. Bir zahmet akıl etsin onda. Tomruk'la beraber hangi büyü güzel gider? Tabii ki de zehir. Arkadaşlar eskiden şöyle bir şey vardı. Ya alev çarpma oynardınız ya da zehir tomruk. Şu an iyi gidiyoruz. Adam başka ne alacak merak ediyorum. Ama adam zekice başladı yine. Ya zekice seçimler yapıyorlar ama saha performansı kötü olunca seçimlerin tabii ki yardımı olsa da kurtarmıyor. İkinci kartı madenci. Madenci anti olan ne var mesela bakıyorum. Yakın menzil kartları işte korumalar, goblin, prens olur, güçlü madenci, oduncu olur. Bir sürü anti var yani madenci alabileceğimiz. Adam ne yapmaya çalışıyor merak ettim şimdi. Ben de hemen goblinler alacağım. Niye arkadaşlar biliyor musunuz? Çünkü goblinleri öldürebileceği büyü yok. Çarpma atsa goblinler ölmüyor. Kartopu atsa ölmüyor. Bir de elektro ruh alırsak rakibin duvar yıkıcılarını tomruk kartı elektro ruhla çok rahat öldürürüz. Şimdi bizim desteğimize bakıyorum da yani hiçbir deste oluşmamış. Büyü var evet. Ucuz kartlar var evet ama hiçbir kart yok. Oo, prens geldi rakipten. Mega Şövalye Prens. Aniden düşünmedi bile adam. Şimdi tabii ki de arkadaşlar Mega Şövalye'nin antisi nedir? Tabii ki de felaket kulesidir. Arkadaşlar şimdi bize ne lazım biliyor musunuz? Böyle canı olan bir kart. İşte Mega Şövalye, Prens'e karşı dayanabilecek bir kart. Nedir o? Bence Valkür ya. Neden Valkür? Neden güçlü madenci değil biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü güçlü madenci şampiyon olduğu için ve bizim yakın menzile ihtiyacımız olduğu için döndürmek zor oluyor şampiyon olduğu için. Çünkü biliyorsunuz şampiyonlar döngüye girmesi için ölmesi lazım. elli kez söyledim ama neyse. Belki ilk defa izleyenler vardır diye tekrar tekrar söylüyorum. Adam çarpmayı aldı bu arada. Beklediğimiz bir şey, o yüzden üzülmedim. <laughs> Başka ne alacak? Merakla izliyorum ya, adam hakikaten gerçek bir Mega Şövalye destesi yapıyor. Prenses mi? Ya bu adamlar prensesi ne olarak düşünüyor bilmiyorum. Bende tomruk var, görüyorlar yani bunu. Şimdi ne alabiliriz? Bence yakın menzili daha fazla kuvvetlendirelim. Ben güçlü madenci alacağım arkadaşlar. Almayacağım demiştim ama iki tane yakın menzilden bence zarar gelmez. Çünkü o adamın destesi belli, her şey belli yani. Çalışacaksa çalışacak. <laughs> Son kartımız zaten kartı olacak.
Adamın atak kartı ne olacak onu merak ediyorum ben şu anda. Gerçi atak kartlarını aldı ya, bir sürü atak kartı var. Ne seçiyor? Son kartı. Korumalar, garip bir tercih. Arkadaşlar Elektro Dev direkt doğrudan kuleye gidecek, çok iyi tercih. Ben kolay kolay Elektro Dev seçmezdim bu arada ama şöyle bir şey var. Adamın cidden cevabı yok. Ne bina almış kendine ne böyle tank eritici bir şey almış. En tank eritici kartı Prens. Düşünün yani. Gerçi o da iyi bir tank eritici ama o kadar da değil, mini Pekka gibi değil mesela. Zehir yapıştıralım. Açık vermemeye çalışıyorum rakibe. Çünkü yakalandık mı yakalandık. Güzel bir tomruk. Arkadaşlar ben yakalandık mı yakalandık derken neyden bahsediyorum biliyor musunuz? Eğer çok iksir kaybedersek adam Mega Şövalye arkası Prens yapar. E, iksirimiz de kalmazsa savunamayız. O yüzden böyle fazla iksir kullanmadan böyle temkinli ilerliyorum. Güçlü madenci bırakalım madem. Goblinstein profesörü çarpacak güçlü madenci bu arada. Biraz <laughs> tehlikeli o. İsterseniz şöyle bir taktik yapalım. Profesör goblinlere vursun. Güçlü madenci çalışsın. O madenci görmezden geleceğim ve elektrodevi atar çıkacağım. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü bu maç öyle iki tane kürek vuruşuna kalmış bir maç değil. Ben o madenci kullanacağım dört x yani Valkyrie atacağıma giderim atar çıkarım elektrodeyle onun beş katı on katı daha fazla vururum. Güzel gidiyoruz. <laughs> Yalnız güçlü madenci çarpıla çarpıla bir hal oldu. Tomruğu döndürdüm. Yalnız özelliğimizi basalım da prenses şarjı gitsin. Bence bir x'e değerdi. Bravo. Felaketi hemen diktim çünkü Mega Şövalye attığı için iksiri yok şu an. Hakikaten ya. Kaşla göz arasında adamın bütün kontrol atağını bozduk. Adam meşgulken köprüden felaket bastık ya. Ama hakikaten çalışan bir taktik böyle. Felaket kulesini atakta kullandık neredeyse. <laughs> Öyle bir şey oldu yani. Hatta bir daha köprüden elektroliğe basıyorum. Çünkü felaket kulesi adam ne atarsa atsın öldürecek. İşte felaket kulesi atak yapmak budur ya. Evet, canavarı kesecek. Tam da bu yüzden bastım elektrodevi. Harika bir şey ya. Elektrodev kuleyi mahvediyor ve adam sadece izlemek zorunda kalıyor. Şöyle bir zehir. Zehiri tam böyle ortaya attım hani hem prensesi hem profesör öldürsün diye. Zehir içinde tutmaya çalışıyorum rakibi. Şöyle goblin artı tomruk. Aa, çok güzel çarpma attı orada. Duvar kırar gerçekten vurmayacaktı. Zehir döndürmeye başlayalım.
Let's go.
Şu an levellerimiz turnuva standartlarında olduğu için, on bir level olduğu için zehir çok az vuruyor. O yüzden biraz zor duruma giriyoruz gibi. En azından şu kalkanı patlatalım. Herkes zannediyor ki çarpma kartı felaket kulesine anti. <laughs> Yok öyle bir şey ya. Anlık çarpıyor sadece. Hiç yoktan iyi, öyle diyeyim yani çarpma konusunda. Güzel zehir yine.
Arkadaşlar ben şimdi biraz anlatması zor bir şeye girişmeye çalışacağım. Umarım anlatabilirim. Ben niye videolarda böyle zor şeyler anlatıyorum bilmiyorum. Ama hoşuma gidiyor bilgi vermek. Diyelim ki Elektrodev Yıldırım oynuyorsunuz. Karşıda Felaket Kulesi var. Aslında size inanılmaz anti Yıldırım sizde olmasına rağmen. Çünkü Yıldırım öldürmüyor felaketi. Azıcık canıyla Elektrodevi öldürüyor. Ama diyelim ki Kraliyet Devi Yıldırım oynuyorsunuz. Kraliyet Devi bir tane vuruyor. Yıldırım bir tane vuruyor. O zaman antisiniz. Ama Yıldırım her zaman felaketi anti değil. <laughs> Umarım anlatabilmişimdir. Evet. Son bir zehir tomruk yeter sanki ya. Buradan maçı vermeyelim. Çok pişman olurum. Bravo felaket. Güçlü madencinin bombası. Adam hakikaten maçın sonunda güzel zorladı. Bu performansı maçın başına gösterseydi o ayrı olurdu. Duvar yıkıcı gelecek, o yüzden Valkür beklettim. Aynen öyle. Yalnız bu duvar yıkıcılar patlasaydı maçı kaybetmiştik. Ama güzel kaybet. Arkadaşlar şu an yirmi bire bir gidiyoruz. Son bir maç yirmi ikiye bir için. Sonunda mutlu sona ulaştık arkadaşlar. Yani ilk seçim bende ve şu an seçimlerde Goblinstein var. Alabiliriz onu tabii ki de. Evet, Goblinstein'i anti olarak ne alabilir? Eğer akıllı bir oyuncuysa top alabilir. Ama o top alırsa ben de deprem alırım. O yüzden daha akıllıysa top almaz. Bir hani böyle eksik meksik var mı görebileceğimiz, atıyorum küçük büyü, büyük büyü eksiği. Yo, aslında seçim tablosunda gayet her şeyi net bir şekilde vermiş. Eksik yok, hiçbir şey yok. Adam küçük büyüsünü büyük büyüsünü aldı. Biz ne alabiliriz? Madem öyle biz de küçük büyümüzü alalım ya, öfke. Öfke mesela meta kartı. Sonrasında bir şeyler anlatmamaya çalışıyoruz rakibe. O yüzden ben iskeletler alabilirim arkadaşlar. Çünkü şu an için adamda da bilgi yok. Bende de yok. Ne yapsak belli değil. Ama şey iyi oldu mesela Goblinstein bize kaldı ya. Çete, çete ne anti olabiliriz? Gerçi bizde öfke var yani. Çeteye öfke atabiliriz. O yüzden problem yok. Devam. Şimdi bizim büyük büyük eksiğimiz var. Ya deprem alacağız ya boşluk alacağız. Başka şansımız yok zaten. Ki adam bina alırsa deprem alırım, yoksa almam. E ooo, madenci gösterdim. Madencinin antisine yakın menzil kartları. Ne var? Şövalye, Kara Prens, Valkür. Hangisini alsak ya? Yan yana dizilmişler. Ama ben şunu söyleyeyim. Şövalye candır. Ya gidip de bir iksir fazla verip diğerlerini almak istemiyorum. Eskiden öyle düşünmüyordum Noob'ken. Noob'ken bir iksir fazla vereyim alan vursun diyordum. Neyse. Bina alabiliriz bence ya. Şimdi havaya karşı çok kuvvetli değiliz. Hatta hiç kuvvetli değiliz. O yüzden ben Tesla alacağım. Tabii felaket de alabilirdik ama bence Tesla ya felaketin biraz da esnek versiyonu. Hızlı desteğe karşı çalışıyor. Ağırlara karşı çalışıyor. İyi. Adam çalı aldı ya. Adam bait desteğe döndü bir anda. Var ya aslında en mantıklısı ne biliyor musunuz? Kartopu almak. Normalde aslında yaşlı da akardı ama alev topu var karşıda. Yoksa yaşlı da alırdım kesin. Başka ne alabiliriz? Aa ne gördüm ne gördüm. Cellat. Adam hem bait oynuyor hem cellata karşı hiçbir şey yok. Var ya çok iyi gördük ya. <laughs> Ben de cellat varken niye serseri alıyor bu? Arkadaşlar atak kart seçme vakti geldi ve bir şey diyeyim mi? Hiçbir atak kart kuleye gitmez ama kraliyet devi gider. Kraliyet devi öyle bir karttır ki rakip anti olsa bile bir şekilde kılıfına uydurur ve kuleye vurabilirsiniz.
Hemen bir öfke. Arkadaşlar adam bize cellat varken gitti serseri aldı ya. Bu adam bu seçimlerle yirmi bire bir gidiyorsa yani sizden en az yirmi beş galibiyet bekliyorum arkadaşlar. Adam köprüden altı x ile başladı. Şu an kartlarımız birikecek ve atak yapacak. Hakikaten adam bayağı yanlış oynadı. Neyse, insanların böyle kötü dönemleri olabilir. Arada kötü oynayabilirsiniz ya. Çok normal bir şey. Evet. Köprüden basacağım cellatı. Hep söylüyorum. Serseri kızlar öldü mü? Serseriler bitti. Bu yüzden metada değil zaten. Koruyalım profesörü. Adamda felaket kulesi var bu arada, biliyorsunuz. Oho, direkt bastım köprüden. Cellat bir tane vurdu. Felaket kulesi yetişir mi acaba? Evet. Arkadaşlar ben ne demiştim? Demiştim ki kraliyet devi oynarken rakip çok anti olsa bile vurabiliyorsunuz. O yüzden şimdi ben istesem karaları bağlayabilirim işte. O felaket var, anti rakip ne yapacağız falan diyebilirim ama hiç üzülmüyorum. Desteği döndürüp bir tane daha kraliyet devi basıyorsunuz ve direkt yenebiliyorsunuz rakibe. Kraliyet devi bu yüzden zaten aslında zor eşleşmeleri yenebiliyor. Aslında bir sıkıntı şu arkadaşlar, adamın destesi bizimkinden hızlı olduğu için adam felaketi daha hızlı döndürebilir. Hiç madenci boşu boşuna iksir kullanmayacağım burada. En iyisi kartopunu atmak. Madenci hasarı görmezden gelinebiliyor ya, eğer böyle tasarruf etmek istiyorsanız. Goblinstein'e çıkalım madem. Arkadaşlar madem adamın destesi bizden hızlı, o zaman döngü dışı bırakmak için arkadan kraliyet atmak lazım. Tabii şu an bir zorlama yapacağım önde Goblinstein var diye. Gerçi yok, serseri oradayken gerek yok şu an. Adam boşu boşuna felaket attı. Neden? Mesela rakiplerin hatasını hep değerlendirmek lazım. Öfkeyi saklamak istedim. Nedense bana kartopu daha defansif, öfke biraz daha agresif bir kart gibi geliyor. Önden cellat. Evet çok iyi. Felaketi bir daha kullandı. Demek ki ne yapıyoruz? Şimdi köprüden giriyoruz kraliyet deviyle. Şu oradaki yıkılsın da felaket. Goblinstein'ı tanklayalım, daha çok vurur mesela. Normalde beş vuracaksa şimdi on vuracak. Geldik kraliyet devi. Şöyle bir de öfke basalım, hızlansınlar. Bir de bastım özelliği. İşte bu. Rakipte felaket olsa bile iki kraliyet devi döndürüp vurabiliyorsunuz ya. Efsane bir cellat. Tek yapmamız gereken az önce yaptığımız kraliyet devi taktiğini bir daha yapmak. Mesela sağ tarafa niye bu kadar basıyor? Madenciyi çok iyi görmezden geldik. Oyun yönünü açmaya çalışıyor ama ben açabileceğini zannetmiyorum. Arkadaşlar bence bu adam seçimlerde kaybetti. Neden biliyor musunuz? Bence çok sabit düşünceli yaptı destesini. İşte kafaya taktı ben bait deste yapacağım diye. Bait desteğiyle başladı, bait desteğiyle bitirdi ama ben anti oldum.
Aslında şu an o kadar da iyi durumda değiliz ha, onu da söyleyeyim ama ben kazanabileceğini zannetmiyorum. Çünkü sağ tarafa saldırmak istiyor ısrarla ve sağ tarafımızın canı çok fazla. O yüzden farklı öndeyiz. Goblin Shine'e basalım, yer atak kart sonuçta. Felaket kullansın, bravo. Arkadaşlar ben iki tane kraliyet döndürme taktiğini yapacağım. Ama izin vermesi lazım. Hani riskli bir anda atağa çıkmak istemiyorum. Kraliyet altı x yani <laughs> sonuçta ucuz bir kart değil. Önce cellatla önlem alıyoruz. Eyvah, adam sağdan çıktı. Goblin Stein artı özelliği. Bravo. Tamam, bence artık arkadan çıkabiliriz. Kendimizi iyice garanti altına aldık. Solda cellat, sağda profesör. Hadi bakalım. Bence bu maçı burada kazandık ya. Şu sağdaki cellattan sonra ikinci kraliyet devini basalım. Ve rakip felaket kulesi atarsa hayatta kalması üç saniye falan sürer. Of, şunlara bakar mısınız? Ne durdurur ki bunları? Çok iyi galibiyet, çok kontrol oynadık. Arkadaşlar şimdi bakalım yirmi ikiye bir mi gidiyoruz? Hakikaten yirmi ikiye bir gidiyoruz arkadaşlar ve şöyle söyleyeyim, inanılmaz keyifli. İsterseniz bir tane daha bölüm çekeriz mega çekişi de, o da dünya sıralamasında olur artık. Evet, o zaman her gün on yedi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın, bay bay.